Sorumuza bakıyoruz. X kare eksi dört x artı üç üzeri iki x eksi üç y eşittir bir. Eşitliğini aşağıdaki x, y ikililerinden hangisi sağlamaz diye sormuş bize. Şimdi bizim eşittir bir sorularında üç farklı durumumuz vardı. Neydi bunlar? Birinci durumda taban bire eşit olacaktı. Üssümüz reel sayı olacaktı. İkinci durumumuz taban eksi bir iken üs çift olacaktı. Üçüncü durumumuzda üs sıfıra eşitken taban sıfırdan farklı bir sayı eşit olacaktı. Şimdi o zaman şıklarımızı inceleyelim. altıya dört demiş. Yerine yazıyoruz. X yerine altı, y yerine dört yazacağız. otuz altı eksi yirmi dört artı üç üzeri on iki eksi on iki. Üssümüz sıfıra eşit. Tabanımız on beşe eşit. on beş üzeri sıfır bire eşit. A şıkkı sağlar. B şıkkına bakıyoruz. üçe iki dokuz eksi on iki artı üç üzeri altı eksi altı. Üssümüz sıfıra eşit. Aman burada üs sıfır diye sonuca bir demeyin. Çünkü burada tabanın sıfır olma durumunda bire eşit olmuyordu. Tabana bakıyoruz. dokuz eksi on iki artı üç. sıfıra eşit. He. sıfır üzeri sıfır geldi. Bu ifademiz belirsizdi. Yani o zaman B şıkkı sağlamadı. Cevabımız B şıkkı. Biz yine de diğer şıklara bakalım. C şıkkında ikiye altı demiş. dört eksi sekiz artı üç üzeri dört eksi on sekiz. Üssümüz eksi on dört. Tabanımız eksi bir. Tabanın çift kuvveti bire eşit. C şıkkımızı sağladı. D şıkkına bakıyoruz. sıfıra sıfır demiş. sıfır eksi sıfır artı üç üzeri sıfır eksi sıfır. Üssümüz sıfır. Tabanımız üç. üç üzeri sıfır bire eşit. Son olarak E şıkkına bakıyoruz. ikiye iki demiş. dört eksi sekiz artı üç üzeri dört eksi altı. dört eksi altı eksi ikiye eşit. Tabanımız eksi bir. Eksi birin çift kuvveti bu da bire eşit. O zaman cevabımız B şıkkı.